Oturuma, 7. oturuma geçeceğiz. Sorumlu şirket etkisini konuşacağız. Moderatörümüz Tiryaki Agro, Kurumsal İletişim ve Sürdürülebilirlik Direktörü Sayın Arzu Örsel'i davet etmek isterim. Konukları ise Unilever Türkiye Ülke Başkanı Sayın Ali Fuat Orhanoğlu ve İGA İstanbul Havalimanı CEO'su Sayın Selahattin Bilgen geliyorlar. Hoş geldiniz, buyursunlar.
Teşekkürler, selamlar, merhabalar.
Buyurun efendim. Buyursunlar. Evet, sözü hemen değerli moderatörümüze bırakalım.
Selamlar tekrardan.
Sürdürülebilirlik konusunda fark yarattığınızı biliyoruz. Son birkaç yıl içerisinde bu alanda öne çıkan çalışmalarınız ve projeleriniz neler oldu? Ve bu konudaki elde ettiğiniz çıktılar neler oldu? Bizimle paylaşır mısınız?
Sürdürülebilirliğin hepimizin gündeminde yer almaya devam etmesi hem şirketlerimizin geleceği hem de dünyamızın geleceği için çok önemli. Bir kez daha teşekkürler. İstanbul Havalimanı özelinde de, havacılık sektörü özelinde de aslında sürdürülebilirlik biraz başlangıç itibariyle zorlu bir konu olarak başlıyor. Genel olarak baktığımızda örneğin havacılık sektörü global emisyonun %4'ünün sorumlusuyken aslında havacılık sektörü bu anlamda böyle günah keçisi gibi görünen sektörlerden bir tanesi.
Havacılık sektörünün gerçekten sürdürülebilirlikle ilgili çeşitli çalışmaları, projeleri var. Bunlardan bir tanesi de sürdürülebilir havacılık yakıtı. Bunun bizim sektörümüzle de bağlantısı var aslında. Belki onu da bir çok kısa değinmek isterim.
Kesinlikle.
Tarımla enerjinin arasındaki ilişki güçlü bir ilişki. Sürdürülebilir havacılık yakıtı konusunda da Tüpraş'ın bir fizibilite çalışması devam ediyor. Eğer o fizibilite çalışması olumlu sonuçlanırsa Tiryaki olarak biz de Tüpraş'ın tedarikçisi olacağız. Bu da bizi çok heyecanlandırıyor. Çünkü bu şu demek, hali hazırda tarım yapılmayan arazilerde enerji amaçlı tarım yapılabilmesi fırsatı. Dolayısıyla sürdürülebilir havacılık yakıtı da heyecanla beklediğimiz havacılığın sürdürülebilirlik faaliyetlerinden bir tanesi. Sevgili Ali Fuat Orhanoğlu, Unilever Türkiye Ülke Başkanı, Unilever dünyanın her yerinde, her evde gıdadan temizliğe mutlaka bir ürünü bulunan bir marka değil mi?
Doğru, doğru.
Bir şirket. Sizin sürdürülebilirlik konusunda faaliyetleriniz çok yoğun biliyoruz ama son 1-2 yılda hayata geçirdiğiniz Türkiye'de ve coğrafyamızda projeler neler, çıktıları neler oldu?
Geleyim doğa tarafına. Doğa tarafında gıda şirketi olduğumuz için çok önemli bir sürdürülebilir tarım hikayemiz var. Ham maddelerimizi sürdürülebilir tedarik etmeye çalışıyoruz ve %100'e yakınını şu anda temel ham maddelerimizin sürdürülebilir tedarik ediyoruz. Bunu da gururla söyleyeyim.
Çok teşekkürler. Gördüğünüz gibi Türkiye'de ve dünyada ulaşımı kullanmak isteyen herkese dokunan bir İstanbul Havalimanı, tüketim ürünlerindeki dünyadaki tüm tüketicilere dokunan bir lever. Bunların etki alanı yaratması, şirketin kendi sorumluluğunun dışında yarattığı sosyal etki açısından tüketicide ve veya paydaşta yarattığı davranış değişikliği açısından da çok kritik. Sürdürülebilir tarım konuştuk. Şimdi burada bakıyorum hem Migros hem çok değerli tarım ve gıda konusunda şirketler ve arkadaşlar var. Tarım gıdanın ana çıkış noktası ve toprağın ve suyun sağlığı şu anda ne kadar tehdit altında hepimiz biliyoruz. O nedenle de çeşitli şirketlerin yaptığı özellikle onarıcı rejeneratif tarım çalışmalarının el ele vererek çoğalması hepimizi mutlu ediyor. Bu anlamda Anadolu Efes'in, Migros'un, Tuborg'un ve diğer firmaların çok değerli çalışmaları var. Yıldız Holding'in. Tiryaki Agro olarak biz de Muş Ovası'ndaki 60 bin dönüm arazimizle Türkiye'nin en büyük özel sektör çiftçisiyiz ve biliyoruz ki çiftçiler görerek kabul ediyor. Anlatarak, kavramları sunarak değil. Dolayısıyla biz de Doğu Anadolu bölgesinde yer alan, dezavantajlı bölgede yer alan aslında bu arazide rejeneratif tarım uygulamasını başlattık. Bunu Avrupa'daki rejeneratif konusundaki uzman bir ekipten danışmanlık alarak da yapmaya başladık. Bütün ölçümlerini agrotek uygulamalarla veri kullanarak yapıyoruz. Amacımız o ki bölgedeki çiftçiler, başka çiftçiler görerek farkı görsünler, toprak sağlığını, pestisit kullanımının azaltılmasını, kimyasal gübre kullanımının azaltılmasını, suyun azaltılmasını, su kullanımının akıllı ölçümlerle yapılabilmesinin yarattığı verim sonuçlarını görebilsinler ve burada hep beraber tüm paydaşlarla, tüm şirketlerle toprak ve su sağlığı konusunda çiftçileri de ve bu alanda faaliyet gösteren herkesi de örneklerle besleyebilelim. İkinci turda ben yine Sayın Selahattin Bilgen'le devam etmek istiyorum. Sürdürülebilirlik iş sonuçlarına da yansır. Siz çok başarılı bir operasyon yürütüyorsunuz. Çok kısa bir zamanda biraz önce konuştuğumuz dünya liderliğine yükselmiş bir havalimanından bahsediyoruz. Buradaki sürdürülebilirlik sizin iş sonuçlarınıza yansıdı mı? Bu noktada paylaşımlarınız, görüşleriniz nelerdir?
Arzın sağlıklı bir şekilde devam ettirilebilmesinin önündeki en önemli unsur aslında bu sürdürülebilirlik tarafı ve sizin de az önce bahsettiğiniz aslında jet yakıtının da sürdürülebilire dönmesi. Avrupa Birliği bu anlamda yasal mevzuatta da gerekli düzenlemeleri yaptı. 2030 yılına kadar %6 SAF tedariği gerekiyor hava yollarının. Önümüzdeki dönemde de aslında işte Kapsam 2, Kapsam 3'ten bahsediyoruz. İGA olarak da bizim Kapsam 3 anlamında önemli çalışmalarımız var. Bir tanesi de Levent Bey de buradayken, siz de buradayken gene işte bu SAF üretimindeki belirsizliğin azaltılması, yol haritasının biraz daha netleşmesi, aslında sektör oyuncuları olarak burada belki regülatörlerle de daha sıkı temasta bulunulmasını ben çok önemsiyorum.
Peki, aynı yerden devam edelim Ali Fuat Bey, sizden. Bunu buradan hareketle 2025'teki öne çıkan konularınız neler?
Aynı kararlılıkla devam edeceğiz tabii ki. Bütün, yani birçok iş alanda, dediğim gibi o dört ana alanın hepsinde birtakım işlerimiz var. Ama şunu söyleyeyim altını çizerek, daha sistematiği biraz açayım. Yani daha sistematik, bu tek başına bir yere kadar ve kısıtlı olabiliyor yapılanlar. Etki alanında daha düşük kalıyor. O yüzden bazı işlerde sektör olarak beraber hareket ediyor olmak, beraber ayaklanıyor olmak lazım. Lider şirket olmanın sorumluluğuyla mümkün olduğunca sektörü harekete geçireceğimiz bazı alanlar olacak. Orada da herkesin işbirliğine açığız. Buradan tekrar sesleneyim. Her türlü projeye, her türlü ortak işe bu alanlarda elimizden gelen desteği vereceğimize ben buradan söz verebilirim Unilever adına.
Teşekkürler. İşbirliği ve rekaberlik diyorsunuz.
Evet, evet.
Dolayısıyla aslında bir anlamda bu yıl bir de mind shift yaşamamız gereken bir dönem bence.
Evet ve bunu hep beraber yapmamız gerekiyor. Çok teşekkür ederiz. Çok zamanımızın da doğru kullandığımızı
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz biz de.
düşünüyorum. Çok teşekkürler.